Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2 metreye 2 metre şekilde olacak vestiyer dolabı çizeceğiz. Sürgülü kapaklı olacak. İki kapaklı şekilde. Hadi hep beraber gelin bugünkü çizmek istediğimiz vestiyer dolabını çizmeye başlayalım. Genişliğimiz 2 metreye, yüksekliğimiz 2 metre olacak. Derinliğimiz ise 45 santim olacak. Hadi beraber çizelim. 0,0 enter. 2000 virgül 450 virgül yüksekliğimiz ise 40 milim. Vestiyeri sürgülü çizeceğimiz için kalınlaştırma yapacağız. O da daha güzel ve daha şık olacak. Çizdiğimiz, yaptığımızda daha bir net şekilde görmüş olacağız arkadaşlar. Yüksekliğimiz ise yine aynı şekilde 0 enter. Kalınlığımız yine 40 virgül, derinliğimiz 45 virgül, yüksekliğimiz 2 metre olacak şekilde çizdik. Buradan taşıma komutuyla hemen alıyoruz. Birleştiriyoruz. Aynı şekilde aynısını kopyalayıp bu kısmı alıyoruz. Bu kısmı aldıktan sonra arkadaşlar bunu ortadan ikiye böleceğiz. Şimdi hesap makinesinden 200 eksi 4 oradan 4 oradan 8 eşittir 192 bölü 2 dediğimiz zaman 96. Hemen ortaya atacağımız parçanın da kalınlığı olacağı için o da 2 santim, birer santim çarptığımız zaman 95. Hemen şöyle 0,0 enter dediğim zaman 950 virgül 400 virgül 20 dediğimiz zaman hemen arkadaşlar ortadan bölmüş olacağız bunu. 20 virgül 400 virgül 2000.
Tamamdır. Şimdi yüksekliğimiz buraya. Şimdi şöyle yapacağız. Bu kısım askılık olacak. Alt kısmı bir tane raf atacağız. Ortadan ikiye böleceğiz yine. Ayakkabılık olacak. Bu kısım ise full raf olacak şekilde ayakkabı kutusu vesaire, çanta falan vesaire koymak için koyup yapacağımız, çizeceğimiz alan olacak. İlk önce bu alandan başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce buraya yüksek, yani 5 göz olacak şekilde ayarlayacağız. 5'e de böldüğümüz zaman çıkan ölçümüz 38.4 olacak. Hemen ayarlayalım. 0,0 yapıyoruz. Bunu böyle taşıyoruz. Bunu alıyoruz, kopyalıyoruz. Aynı şekilde üstte de olacak şekilde devam edeceğiz. Evet, güzel. Aynı şekilde şimdi bunu ne yapıyorduk? Alıyorduk. Taşıyorduk. Evet, şimdi bunu buradan bölmüş olduk. Şimdi ortadan da bir parça atacağımız için arkadaşlar box komutunda 0,0 460 virgül 450 virgül 20 virgül diyoruz.
Güzel. Sildik. Şimdi buraya da bir tane ortadan ikiye böleceğiz arkadaşlar. Enter. 950 virgül 400 virgül 20 virgül. Şimdi yüksekliğimiz 0,0 enter 20 virgül 400 virgül 384. Bunu hemen buradan alıyoruz arkadaşlar. Pardon, bunu buradan hemen kopyalıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kısım ayakkabılık olacak. Bu kısımlarda işte ayakkabı kutusu, çanta vesaire koymak için şimdi bu kısma askılık koymak için parça koyacağız. 0,0 enter 950 virgül derinliğimiz 20 virgül 185 yüksekliği olacak şekilde çizdikten sonra Aynen, tamam. Şimdi arkadaşlar arkalık kısmını ayarlayacağız. Ölçümüz neydi? 2 metreye 2 metreydi. 2 metre 4 204 208 olacak şekilde. Şunu hemen kopyala yaptık. 4 8 208 olacak şekilde ayarlayalım. 0,0 enter 2000 virgül 0 virgül kalın şey arkalığımızın kalınlığı 0,6 milim virgül 2080. Buradan arkalığımızı da yaptık. Şimdi gelelim kapak kısmı arkadaşlar. Sürgülü yapacağımız için bir tanesi önde bir tanesi arkada olacak şekilde ayarlayacağız. Evet, hemen 0,0 enter. Genişliğimiz 960 virgül yüksekliğimiz derinliğimiz 20 virgül 1960 dedik. Evet arkadaşlar, sürgülü kapağımızı da bu şekilde yerleştirdik. Gördüğünüz üzere buradan iki kapaklı sürgülü 2 metre 2 metre genişliğinde bir vestiyer dolabı çizdik. Hemen şuradan bunu kopyalayalım. Bu kapaklı hali olsun. Buradan delete diyelim. Buradan da delete diyelim. Bu da iç dizaynı olarak şu şekilde yakınlaştıralım. Buraya askılık, buralar ayakkabılık olacak şekilde. Buralar ise hem ayakkabı kutusu hem farklı şeyler koymak için burada kapaklı görünümü. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çizmemi istediğiniz veya önerecek olduğunuz bir model veya yapmamı istediğiniz bir dolap örneği varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.